Türkiye dünyada önemli arıcılık merkezlerinden biri. Gelişen teknolojik imkanlar sayesinde geleneksel yöntemler yerini modern tekniklere bıraktı. Son yıllarda kadın girişimcilerin de bu mesleğe ilgisi bir hayli yoğun. O girişimcilerden biri de otuz beş yıllık hemşire Nurşen Çetinkaya. Emekli olduktan sonra arıcılık yapmaya başlayan Çetinkaya'nın hikayesi geliyor şimdi ekranlarınıza.
Kovan ana kraliçe tarafından yönetilen bir sistem. Bence bu işi en iyi yine analar ve kadınlar yapacaktır.
Modern teknoloji ve devlet teşvikli ücretsiz eğitimler. Tüm bunlar arıcılığı daha cazip hale getirdi. Son dönemde bu mesleği tercih eden kadın girişimcilerin sayısı arttı.
Arıcılık ülkemizde çoğunlukla babadan oğula öğrenilen bir meslek olarak biliniyor. Ancak eğitim alarak arıcılık yapan kadın girişimcilerin sayısı her geçen gün artıyor. elli altı yaşında emekli bir hemşire olan Nurşen Çetinkaya da o girişimcilerden biri.
Kemeri var. Diğerleri de kapalı yavru ama
otuz beş yıllık meslek hayatımdan sonra e, bu işle uğraşmaya karar verdim. Arıyla ilgilenmeye çalışıyorum. Kendime bu konuda hem ekonomik bir kazanç hem de ekolojik sisteme bir katkıda bulunmak için bu işle uğraşmaya başladım.
Arıcılık ekonomik getirisinin yanı sıra ekolojik dengenin korunması için çok önemli.
Ben hem hemşireyim hem anneyim. Ee, evet, mesleğimle çok iyi bağlantısı var. Bence arılar da insana, insanın yaşamına ve var olmasına hizmet eden bir canlılar.
Engellemiş biraz.
Ben işte Yiğit yok hocam.
O gün Hatice bize
her konuda eğitim olduğu gibi bu konuda da arıcılığın da bir eğitimi var. Ee, genellikle eğitim alan arkadaşların hemen hemen hepsi e, üniversite mezunu arkadaşlar, meslek sahibi arkadaşlar. Ya çalışırken ya da emekli olduktan sonra arıcılık yapmak istiyor.
Verilen eğitimler sayesinde arıcılık sadece baldan ibaret değil artık.
Arıların dünyadaki varoluş nedenleri bitkilerdeki tozlaşma ihtiyacının karşılanması içindir. Bunun yanında dünya gıda üretiminde önemli rolleri var. Biz e, arıcılığın ekonomiye katkısını hesaplarken sadece bal üretimi olarak değil, arılar sayesinde tozlaşan, döllenen tohum ve meyve üreten e, ürünlerin e, veriminden, kilogramından, kalitesinin üzerinden hesaplama yaparız.